Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisinin aleyhinde ilk söz Ankara Milletvekili Sayın Özcan Yeniçeri'ye aittir. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii lehte ve aleyhte e, kavramları çok birbirine karışık. E, dolayısıyla e, bir milletvekili e, içeride tutuklu, zindanda bulunan bir partinin herhalde çok iyi oluyor e, demeyeceğini e, hep herkesin e, bilmesi gerekiyor ve konuşmamı da bunun üzerine oturtacağımı her, herkesin bilmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani sizin oturduğunuz o sıralarda bulunan sekiz tane milletvekili şu anda hapishanededir ve tutukludur. Bitmek tükenmek bilmeyen duruşmalar, iddialar, ithamlar bu çerçeve içerisinde sürdürülen bir tutukluluk hali adeta kangrene dönüşmüş durumdadır. Tutuklu milletvekillerinin bir özelliği var, tamamı muhalefet partilerine ait milletvekilleridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Cemil Çiçek'in ifadesiyle tutuklu milletvekilleri sorunu da giderek bir pehlivan tefrikasına dönüşmüş bulunmaktadır. Hemen başından söyleyelim ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ve egemenlik hakkını ve hukukunu bu e, millet, milletvekilleri aracılığıyla kullanır. Egemenlik kayıtlı, şartlı, özel yetkili mahkemelerin değildir. Herkesin yerini bu noktada iyi tayin etmesi lazım. Demokrasi derken de demokrasiyi bu temel üzerine oturtarak düşünmek ve algılamak lazım. Şimdi yargı bugün resmen yasamayı bloke etmiş durumdadır. Bu kabul edilemez. Değerli milletvekilleri, bugünkü tutuklu milletvekilleri hukuki değil toplumsal bir sorun haline gelmiştir. İktidar tutuklu milletvekilleri konusunda demokrasi adına çok kötü bir sınav vermiştir. Başbakan Erdoğan ve A K P tutuklu milletvekilleri konusunu kan davası konusuna dönüştürmüştür. Başbakanın açıklamalarından sonra tutuklu milletvekilleri mahkemenin değil, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tutuklu milletvekilleri haline dönüşmüştür. Bilindiği gibi tutuklu milletvekilleriyle ilgili olarak Başbakan Erdoğan sorun A K P'nin değil demişti. E tabi doğru demişti, çünkü A K P'nin olsaydı çoktan çözülür, bir hal yoluna bağlanırdı bu iş. O bakımdan da e, çok doğru bir şey söyledi. Bu sorun muhalefete ait. Muhalefetin kolu kanadı kırılmalı, eli kolu bağlanmalı, mümkün olduğu kadar zayıf bir konumda ve durumda tutulmalıdır. Hazır bahane de var, bu bahanenin üzerinden hareket ederek hadise yürütülmelidir.
Kaldı ki Sayın Başbakan sır küpüm dediği bürokrat Hakan Fidan'ı savcının soruşturmasında üç gün kala onun elinden almış ve yasayı buradan geçirmiş ve bu çerçeve içerisinde de aynı yasa dört saat içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da onayından geçmiştir. Bu çok ciddi bir e, çelişkiyi gösteriyor. Atanmışlar için bu denli aceleci ve tavizsiz davrananların seçilmişler için elimizden bir şey gelmez demesi hiç de inandırıcı değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, tutuklu sekiz milletvekilinin durumu için tribünlere oynamayalım, çözelim demişti. Başbakan Yardımcısı Sayın Bozdağ da vekillerin tutuklanması diye bir şey değil, tutukluların vekil seçilmesi gibi bir şey var demişti. Zannediyorum bundan beş sene sonra, on sene sonra bu sözden utanacaktır. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Milletvekilliğinin tutuklu şu veya bu biçimde içeride olması savunulamaz. Hele hele demokrasi adına savunulamaz. Bunların tabii istisnaları olabilir ama bu, bu şu anda bir tane, iki tane, üç tane, beş tane de sekiz tane milletvekili içeride var. Dolayısıyla ciddi bir fenomenle karşı karşıyayız. Olağanüstü bir durum vardır. Çözümü de olağanüstü olacaktır. Yüz çeşit çözümü var. Çözümsüzlüğünü yüz bir çeşit üretip bunu içeriden çıkarmamak ve bunları hala orada tutmak, dışarıdan yargılanmalarını sağlamamak son derece büyük bir sorumsuzluk örneği olarak, vefasızlık örneği olarak şurada yan yana oturmanız gereken insanların dostluğundan ve insanlığından uzak bir halde bulunmak demektir. Şimdi değerli milletvekilleri, A K P kendisini ilgilendiren konularda şahsa özel yasalar çıkartmadan hiç çekinmiyor. Söz gelimi biraz önce de söylediğim gibi Hakan Fidan'a özgü üç gün içinde bir yasa çıkarabiliyor. Ucu A K P'ye dokunacak olan Deniz Feneri davasında yapay gerekçeler yaratarak yargıçları görevden alıyor. Aldığı da yetmiyor, bir de yargılatıyor. Cumhurbaşkanının görev süresiyle ilgili olarak anayasayı, anayasayı yasayla değiştirerek şahsa özel düzenleme geçirtebiliyor. Sorun tutuklu milletvekili olunca değişikliğin farklı ve olumsuz sonuçlarından bahsedilerek konu kapatılıyor. İçeride tutuklu olan bir ya da iki milletvekili değil, biraz önce de dediğim gibi sekiz tane milletvekili var ve dolayısıyla bu milletvekillerinin içeride tutulması için bir bürokrata gösterdiğiniz e, şey, ihtimamı onlardan da esirgememeniz gerekirdi. Her de, hatta bir, bugün bir defa daha bir çözüm önerisi getireyim. Algılamayacaksınız ama tarihe kayıt düşmek için söylüyorum. Bir defaya mahsus bir yasa tasarısı geçirirsiniz ve e, bu meseleyi çözersiniz, e, biter gider. Ve dolayısıyla da e, bunu yapmayacaksınız. Onu çok iyi biliyorum ama hık etseniz de, mık etseniz de, kem etseniz de, küm etseniz de o insanlar bir gün o dört duvar arasında zindandan çıkacaktır. Ondan sonra onların yüzüne nasıl bakacaksınız ben de çok merak ediyorum.
A K P'nin tutuklu milletvekilleri konusunda ilgisiz ve sorumsuz bir davranış içine girerken kendi yandaşlarının durumuna çok duyarlı olduğunu da biraz önce söyledik. Oslo süreciyle ilgili olarak özel yetkili mahkemenin yürüttüğü soruşturmayı durdurmak için ne cansiperhane mücadele verdiğinizi biz burada şahit olduk. Kendi sorunlarıyla ilgili olduğunda hukuk, yasa ve anayasa diye bir şey tanımayanlar muhalefete ilişkin hukuki bir sorun ortaya çıktığında işi mahkemeye havale ediyorlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul Milletvekili Kahraman Engin Alan'ın Başbakan Erdoğan'la kişisel bir sorunu vardır. Sayın Başbakan'ın bir toplantıya saatlerce gecikmesinin sonucunda Engin Alan ayağa kalkmamıştır ve Sayın Başbakan'ın önünde diz çökmemiştir. Ve zindanda tutulma sebebi de bir dolaylı bir biçimde bunun olduğunu Sayın Başbakan kendi e, ağzıyla itiraf etmiştir. Zindanda tuttuğunuz Engin Alan'ın size bir de mesajı var. O mesajı buradan okumak istiyorum. Ben anamdan milletvekili olarak doğmadım. Benim en büyük gurur kaynağım Türk olmaktır. Onun onurunu dışarıda da yaşadım. Hapiste de yaşıyorum. Benim için ülkem ve milletimin hayatiyetinden önemli başka bir şey olamaz. Gerisi teferruattır. Bu benim yaşam sebebimdir. Bu uğurda ödenecek her türlü bedeli de ödemeye hazırım. Bu bedel ölene kadar Silivri'de kalmaksa ona da hazırım. Ancak sözümün arkasındayım. Eğer sonun Silivri'de olacaksa buradan yatarak değil, cezaevinin kapısının önünde tabutumu kapağına tekmeyi vurup ayakta dimdik çıkacağım. Beni bekleyin. Hukuk devleti Türkiye'de iktidarın hukukuna dönüşmüş bulunmaktadır. Sorun budur. Gerisi de bu senaryoya uygun bir hikayenin üretilmesinden ibaret bir süreçtir. A K P istiyor diye milletvekilleri içeride tutulamayacaktır. Haklı olmanın da bir zamanı vardır. O zaman gelecektir. Demokrasi er ya da geç zindanları ve zulmü yenecektir. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yeniçeri.